Kitap tavsiyesi. İsyan Ahlakı, Nurettin Topçu. Allah taksiratını affetsin, mağfiret etsin sevgili Nurettin Topçu Üstad'a. Evet, hakikaten okunması gereken bir kitap. Film tavsiyesi. İki tane film getirdim ama dün bir film izledim. Çok uzak, çok yakın bir İran filmiydi. Hani ben İrancı oluyorum ya, Şii oluyorum ya, gece gündüz Şii filmleri izliyorum. <laughs> Muhteşemdi. T R T ikideydi. Muhteşem bir filmdi. Yani çok uzak, çok yakın. O burada yok. Ama bu filmin ismini alabilirsiniz. Savaş Günahları. Gerçekten güzel bir film. İkisini de izledim. Piyanisti çoğunuz izlemiş olabilirsiniz. İzlemeyenler Savaş Günahlarını izlesin. Ama efendim izleyenler Savaş Günahlarını izlesin. Piyanisti izlemeyenler mutlaka izlesin. Savaşın nasıl bir yıkım olduğunu ancak öyle görebilirsiniz. Yani savaşın yıkım olduğunu görmek için savaşın mağduru olmanız gerekmiyor. Dedelerinizi mezardan kaldırmanız gerekmiyor. Vaktim olsaydı size Anadolu'nun on küsür yıllık savaş sonucundan nereye geldiğini anlatırdım burada. Çünkü onu ben tarihini yazdım. Gerçekten içiniz almaz. Zamanın padişahına, Sultan Reşad'a Anadolu köylüsünün ne mektupları yazdığını sizde, size burada gözlerinizi yaşartacak şeyleri anlatırdım. Ama zaman yok. Onun için savaşı bilmek için savaşı yaşamak gerekmiyor. Uydurulmuş din, İslam'ı hadis taşıyla taşlayan sünni bir ateistin paylaşımını getirdim size. Bunu açıklayacak birisi varsa lütfen yazsın. yüz yirmi dört bin peygamber Arabistan'dan gelmiş güya. Sıfır peygamber yani Avrupa'yı gösteriyor, Asya'yı gösteriyor sıfır peygamber, Güney Amerika sıfır, Kuzey Amerika sıfır, efendim Avustralya sıfır vesaire vesaire. Yani Afrika sıfır. Bu mu yani? Bu sünni ateist İslam'ı taşlarken üstünde hadis yazan bir taşla taşlıyor. O da yüz yirmi dört bin peygamber gönderildiği hadis. Allah Resulü'nün böyle bir söz söylemiş olabileceğini siz düşünebiliyor musunuz? Bu rakamı nereden duydu da verdi? Allah Resulü'nün din kaynağı tektir, o da Kur'an'dır. Bunu Kur'an söylüyor. Ma kunte tedri mel kitab velel iman. Şura suresi ayet elli bir.
Sen bundan önce kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Bunu kafamıza koyalım artık. Allah Resulü'nün Kur'an dışında bir din kaynağı yok ki oradan öğrensin. Peki, ey Sünni ateist arkadaş, sen de aslında hadisleri kullanıyorsun değil mi? Yani hadisleri sen dini yıkmak için kullanıyorsun. Öbürü de kendine güç devşirmek için kullanıyor. Evet. Satılık Ruhbanlar Galerisi. Çeçenistan müftüsü Salah Mezhiev, Rusya'nın yanında verilen mücadele Allah uğruna ve cihattır. Bu savaşta ölenler şehit olacaklardır. Buna hiç şüphe yok. Hiç şüphe yok ha. Hiç şüphe etmeyin. Kendisi gitmiş mi? Şehit oluver ne olur biz kurtulalım senden. Çeçenistan kurtulsun, değil mi? Çeçenistan Müslümanları senin gibi birinden kurtulurlar hiç olmazsa. Görüyorsunuz değil mi? Yani satılık olunca iş nerelere geliyor? Beni Allah gönderdi, seni öldürmem lazım diyen adam tutuklandı. Bu da var. Allah gönderdi, seni öldürmem lazım diyor. Nasıl bir Allah'a inanıyor acaba? Evet, nasıl bir Allah'a inanıyor? Aslında bunu sorgulamak lazım. Hafıza tazeleyelim. Bir papazın emriyle sekiz yüz kişi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Guyana'da siyanür içip ölmüştü. Hatırlıyor musunuz? Bu sekiz yüzün içinde çocuklar var, bebekler var. Evet, tekrar hatırlatayım dedim. Günün mesajı, dünyanın sorunu akıllı insanlar şüphelerle doluyken aptalların özgüvenle dolu olmasıdır. Evet. Bertrand Russell. Evet. Hakkını helal ediyor musun tiyatrosunu ciddiye aldı, yaka paça camiden atıldı. Önceki gün birinin cenazesinde hakkınızı helal ediyor musunuz diye sorulunca adamın biri de ben etmiyorum, yedi yıldır borcunu ödemiyordu dedi. Sonra adamı yaka paça camiden dışarı çıkarıyorlar. Ya sormayacaksın kardeşim o soruyu ya da her türlü cevabı sessizce hazmedeceksin. Zaten şimdi sormuyorlar. Hakkını helal edin diyorlar. Et diyor yani. Et. Emrediyor. Aslında nasıl olması lazım eğer böyle bir şey yapılacaksa? Böyle bir şeyin dinle, imanla, İslam'la, peygamberle hiç alakası yok, onu söyleyeyim. Bizde icat edildi bu. Başka yerde de bilinmez bu. Bu sadece bu topraklarda. Ama eğer illeki olacaksa Diyanet benim lafımı dinlemez de yine de ben doğrusunu söyleyeyim. Oraya varisini çağıracak ve varisinin yanında diyecek ki, bu kardeşimiz bu mevtanın varisi, eğer bundan alacağı olup da almadıysa, alamadıysa bir kardeşimiz aranızda, eğer bunda hakkı kalan biri varsa bu kardeşimizden tahsil etsin. Tamam mı? Bu böyle olur. Bu böyle olur. Geçenki karın kahramanıydı bu. Hoşuma gitti. Huzurunuza getirdim. Nasıl buldunuz? Eyvallah. Çok ılık. Soğuk karda sıcak bir davranış. Şefkat hepimizi ısıtıyor değil mi? Evet, şefkat yüreği ısıtır.